Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere reklam hesapları neden kapatılır ve reklam hesaplarının kapatılmaması için neler yapmamız gerekir ve kapatılan bir reklam hesabımız varsa bunu nasıl açabiliriz? Bunlarla ilgili birkaç bilgi paylaşımında bulunacağım. Öncelikle arkadaşlar, eğer reklam hesabınız kapatıldıysa panik yapmanıza gerek yok. Ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle kapatılan reklam hesabının açılması için Instagram'a bir başvuruda bulunmanız gerekir. Instagram bu süreci değerlendirir ve reklam hesabınızı inceleyerek hesabınızın tekrar açılması ya da kalıcı olarak kapatılması yönünde bir karar alabilir. Peki bu değerlendirme sürecini yaptık ve instagram bizim reklam hesabımızı ya da facebook bizim reklam hesabımızı kalıcı olarak kapattı. O zaman kapatılan reklam hesabınız yerine farklı bir reklam hesabı entegre etmeniz gerekir ve bu sayede reklam vermeye kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Hesabınız kalıcı olarak kapatılmış olsa bile. Peki reklam hesapları niye kapatılır? Reklam hesaplarının kapatılmasının başlıca sebebi instagram ve Facebook'un koymuş olduğu reklam ilkeleri ve topluluk standartlarına uymamanız ya da sıra dışı harekette bulunmanızdır. Eğer bu reklam ilkeleri ve topluluk standartlarına uygun davranırsanız reklam hesaplarınız doğal olarak artık kapatılmayacaktır ve sorunsuz bir şekilde reklam verebileceksiniz. Başlıca birkaç örnek vermek gerekirse reklam hesaplarının kapatılmasına marka satışı yapan ya da üçüncü taraf hak ihlali yapan ve benzeri işte cinsel içerik, kalitesiz içerik, düşük içerik ve benzeri Instagram'ın yasaklamış olduğu içerikler paylaşan ya da reklama çıkan bir işletme ya da bir kişiyseniz reklam hesaplarınızın kapatılması gayet normal. Dediğim gibi reklam ilkeleri ve topluluk standartlarına uyduğunuz sürece reklam hesaplarınız kapatılmayacaktır. Bununla ilgili linkleri de ben açıklama kısmına paylaşacağım. Buradan reklam ilkeleri ve topluluk standartlarına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu izleyip kapatılan reklam hesabı sorununu çözemeyen arkadaşlar için de WhatsApp'a iletişim bilgilerimi bırakacağım. Bu iletişim bilgileri üzerinden benimle iletişime geçerseniz sorunun çözümü noktasında size yardımcı olurum. Videoyu izleyip beğendiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.